Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi teker teker benim oyunlarımdan oynayacağız.
Böyle iyice beta
Şunu şöyle şuraya getirdim.
bir tane Çünkü onların baş üstünde yazıyor. Damarları rahatlatır, kafadaki baskıyı giderir.
Arkadaşlar çok değişik. Bir iki tane şey vardı. Bir de saatimiz vardı. Yeni bir saat. BVM şeyleri var.
Yok, o zaman demiş ki bana senin böyle atağın olduğu zaman tansiyonun her türlü oturmuştur. Çünkü o %50 o da etkiler demiş. Evet, bir
Hop. Aha.
Baskı var.
Arkadaşlar işte indiriyorum ben. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Reklama girdi.
Daha ne olacak?
Reklama atladık. Şimdi diğer oyunumuzu da göstereceğim.
Bak,
Atıyor.
demek ki o
Şimdi bir sürü oyunlarım var benim. Onlardan oynayacağız. İşte Roblox, Farming Simulator, bayağı bir oyun oynayacağız sizlerle. Şimdi benim telefonumda birazcık şarjda oluyor. Yani beni görmüyorsunuz ama yani oyunu göreceksiniz.
Sen
Bunu görmenize gerek yok.
e, ha şimdi var he.
Yani arkadaşlar böyle bir şey veriyor, süre veriyor, şey veriyor. Üzgün video izlemeyi unutmayın. Onu da çekmiştim videosunu. Bir de kar tanesi videoyu da izlemeyi unutmayın. Onu da size göstermiştik ama karı da gösteremedik yani. Camdan da gözükmüyor dedik. Yani öyle demiştim. Şimdi bizim bir traktörümüz vardı. Vardı. Ama o neredeydi? Neredesin? Çık ortaya. İşte burada. Arkadaşlar bizim canavar burada. Uyku yapıyor. Ama şu arabayı çekmek lazım bizim arabayı. Şey olacak. Şimdi şöyle getirelim. Biri gelmemize engel olur. Şuraya koyalım.
Hadi çık. Çık. Çık tosuncuk. Çık çık. Çık aradan. Çık, masaya çıkacak. Yani bunlar daha yeni uyanıyor. Şunlar daha uyanmadı. Daha yeni kalkıyorlar bu arabada. Bir yattı. Kalktı. Kaldırdık. Bunlar uyuyor. Ama onları kaldıracağım yani. Kalktı. Ama bu burada nasıl çıkacak? Ne bilmiyorum. Yanarak çıkıyor. Arkadaşlar şöyle iç kısmı da göstereyim. Daha önce Farming Simulator 17'de de göstermiştim. Bunu da gösteremedim. Size çekememiştim. Daha önce yoktu bende. Ama yani geri koyacağız onu da. Aha bak. Açılmazsın yer. Arkadaşlar yani traktör budur. Ama birazcık TL de çok yukarıda olmuş. Arkadaşlar. Hadi hadi kalk. Kalk. Kalk tosuncuk. Bunlar da daha yeni uyanıyor. TL daha uyanmadı henüz. Bunlar da uyuyor. Ayakta uyuyor. Neyse bunları yolda bırakacağım. Bizim tarlada işimiz var. Allah. Romok. Romok ya. Ne devrilen bir romok. Eski romoktu bu da bizim arkadaşlar. Eski traktör de duruyor. Massey bu. Bir tane de Ford'umuz var. Onu da henüz kullanmıyoruz. Ama şunlardan iş yapıyorum. Üçünden iş yani. Bela bunlar. Şimdi de şu şeyleri yapacağım. Alacağım. Arkadaşlar. İkisi de yani almaya zorlanıyor traktör. Şunu takalım. Ondan sonra duruyor. Şu sağlamadığımız yerlerden de bundan alıyoruz.
Aslında bunu Ford'la yapacaktım. Maalesef Ford'un yağı benzini bitmiş arkadaşlar. Yani böyle bir traktör videosu çekeyim dedim. Diğer oyunda tam olmamış olabilir ama buna niye olmuyor? Bir öbür taraftaymış. Ben de burası sandım. Neydi şey ne diyor bu şeyde? Ama takla da traktör zorlanıyor. De yan tarafa dönünce sıkıntı. Bunları alamadığımız yerlerde o büyükten alıyor. Yani ne yapayım, yeşille alıyorum. Çünkü diğer traktörler de hassas hassas. Öyle de hassas, o da hassas. Ama bununla topluyorum ben de yani. İlk başta bunun ismini değiştirdim. Şimdi bunun ismini değiştirdim. Yeşil oldu. Yeşil yeşil. Aslında yeşil gibi olacaktı. Maalesef yeşil tuttu bu da. Bunu nasıl alacağız? Şöyle alalım. Gönderelim ilk önce bu. Şuna yüklüyoruz. Ama böyle yükleniyor yani. Hit diye alıyor. Hit diye alıyor. Yani böyle. Ha, çekiyor içine. Aslında bu işi tırla yapacaktım. Öbür tırdan da olmuyor. Tırdan olursa birazcık traktör olmamış. Hem bu neymiş? Hı. Gerek yok. Döveceğiz, getireceğiz. İkisine de yani yapacağız. Bu diğer traktörle yapacaktım ama aslında arkadaşlar. Aslında değişik olacaktı.
Video çekiyordum. Video çekiyordum size. Niye böyle bastın?
Sana geldiğim için bastım.
Tamam.
Geldiğim için geldim.
Duymamışlardır. İnşallah videoda duymamışlardır.
Teyzem. Sen zaten bir sosissin. Almaya gerek yok ki sosisli.
Sosisini mi aldı? Ne kokuyor? Aslı ne kokuyor o zaman?
Ne?
Ne kokuyor? Ne?
Kek aldı diyorum. Kek.
Evet. Ama sosisli kokuyorsun. Evet, kokuyor sosisli. Para mı aldı?
Vardı. Daha önceden vardı.
Evet.
Aslında sahte altın ama gerçek altın vermişler galiba. Kadıköy'de hediye olarak vermişlerdi. Ya sanırım gerçek altın vermişler. Çünkü hiç kararmadı. Bir senedir falan var.
Yani.
Oo.
Bak, Sibel hıçkırık tuttu sana. <coughs> Nasıl video çeker miyiz? Arkadaşlar.
Hayır, bugün olmaz.
Ben çekiyorum.
Yok.
Arkadaşlar şimdi
Aa, Aras kayıtta mıydı?
evet.
Wow.
Dur arkadaşlar.
Aa. Merhaba arkadaşlar bu arada.
Evet.
Eskiden bak orada yoğurt yoğurt sakın oraya bakma değil mi? Poşetlerim yoktu.
Ama satmadık ama anne.
Tamam. Arkadaşlar ben de Asi gibi ses çıkartıyorum. Bak sesi. Boş. Kusura bakmayın.
Hangi oyundasın Aras? Farming Simulator mı?
Evet arkadaşlar, bu da kaç bu unuttum arkadaşlar kaçıncı olduğunu.
Ama Aras çok da şey yapma. Her zaman da çekmiyor ki. Mandalı der. Ben de bugün çektim ama.
Hangi video çektim?
Evet, çektim. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Asya'nın kanalı benimkini de izliyor.
Evet.
Asya'nınkileri de benimkini de izliyorlar yani.
He? Niye? He? Ya olsun.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.